Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde coğrafi konumun 3. bölümünden bahsedeceğiz. Konumuzun içerisinde tarih değiştirme çizgisi, yerel saat, ortak saat ve güneş problemleri gibi konulardan bahsedeceğiz. İlk olarak tarih değiştirme çizgisini anlatalım. 180 derece boylamı tarih değiştirme çizgisidir. Tarih değiştirme çizgisinden doğu yarımküreye geçtiğim zaman günün bir gün ileri olduğunu, batı yarımküreye geçtiğim zaman ise günün bir gün geri olduğunu ifade ederim. Çünkü dünya batıdan doğuya doğru döner. Batıdan doğuya doğru döndüğü için güneşi ilk gören yerler doğu yarımküredir. Batı yarımküre güneşi en geç görür. Dolayısıyla bir gün geri olmasının mantığı budur. Normalde tarih değiştirme çizgisi dümdüz uzanır. Ancak tarih değiştirme çizgisi ülke sınırlarından dolayı zikzaklar çizerek uzanır arkadaşlar. Zikzaklar çizmesinin sebebi ülke sınırlarıdır. Onu net bir şekilde ifade edelim. Şimdi burada bir örnek verecek olursak Rusya'ya bir bakalım. Rusya topraklarının bir kısmı tarih değiştirme çizgisi böler toprakların bir kısmını. Dolayısıyla Rusya'nın bir tarafında 14 Nisan, bir tarafında 15 Nisan olması karışıklık çıkartır. Ya da bir tarafında farklı bir tarih, bir tarafında farklı bir tarih karışıklık çıkartır. O sebeple tarih değiştirme çizgisine Rusya zikzaklar çizdirmiştir. Onun dışında Pasifik Okyanusu üzerinde bazı adacıklar vardır. O adacıklarda da aynı şekilde zikzaklar çizme durumu söz konusudur. Dolayısıyla tarih değiştirme çizgisi neden zikzaklar çizer de dümdüz uzanmaz? Ülke sınırlarından dolayı olur cevabımız. Burada yerel saat olayına bir bakalım arkadaşlar. Güneşin gökyüzündeki konumuna göre belirlenen saate yerel saat denir arkadaşlar. Onu net bir şekilde ifade edelim. Şu görmüş olduğumuz bir yerleşim birimi. Bu yerleşim biriminin gökyüzünde, güneşin gökyüzünde göstermiş olduğu konum bu bölgenin yerel saatini verir arkadaşlar. Baktığımız zaman burada sabah güneş doğdu. Burada tepe noktasına geldi. Güneş tepe noktasına geldiği her zaman saat 12'dir arkadaşlar. Onu net ifade edelim. Eğer bir yerde güneş tepe noktasına gelmişse saat 12'dir. Zaten buna göre oluşturulan saati de biz yerel saat diye ifade ettik şimdi. Dolayısıyla öğle vakti güneşin tepe noktasında geldiği an saat 12'dir. Buna da yerel saat dedik. Aynı şekilde akşam saatlerinde güneş ne yaptı? Battı. Dolayısıyla bu güneşin ufuk düzlemi üzerinde gökyüzünde göstermiş olduğu bu konuma yerel saat ismini veririz. Şimdi yerel saate bakarsak dünya üzerinde 360 tane meridyenimiz vardı hatırlarsanız. Önceki dersimizde anlatmıştık. 360 meridyen var ve güneşin karşısında her meridyen 4 dakikada geçer. Dolayısıyla 360 yerel saat meridyen var, 360 tane de yerel saat vardır. Ve her meridyen güneşin karşısından 4 dakikada geçer. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi Greenwich'i görüyoruz arkadaşlar. Greenwich'te saat 12.00'mış. Greenwich'ten 1 derece doğuya geçtim 12.04, 2 derece doğuya geçtim 12.08, 3 derece doğuya geçtim saat 12.12 olduğunu görüyorum. Yani her bir derecede 4'er dakika yerel saatin değiştiğini görüyorum. Burada 10 derece doğu boylamına geldim 12.40.
Aynı şekilde doğuya doğru gidildikçe saatin ileri, batıya doğru gidildikçe saatin geri olduğunu görüyorum. 11.56, 11.52, 11.48 olduğunu ifade edebiliriz. O zaman şunu ifade edelim arkadaşlar. Doğuda yerel saat her zaman için ileridir. Batıda yerel saat her zaman için geridir. Çünkü güneş batıdan doğuya, dünya batıdan doğuya doğru döner. Dünya batıdan doğuya doğru döndüğü için doğu güneşi her zaman için erken görür. Batı güneşi her zaman için geç görür arkadaşlar. Peki yerel saatle ülke içerisindeki işlemlerimizi yapacak olsak karışıklık çıkar mı acaba? Ona bir bakalım. Yerel saatle ülke içerisinde işlemler yapılmaz. Çünkü ülke içerisinde saatte bir birlik olması gerekir. Uluslararası spor müsabakaları, uluslararası etkinlikler, uluslararası bazı düzenlemeler bu yerel saatle yapılırsa ülke içerisinde karışıklık çıkar. O sebeple yerel saati ülkeler kullanmazlar. Peki yerel saat nerede kullanılır? Yerel saat Türkiye örneğinde verelim. Türkiye'de namaz vakitlerinin belirlenmesinde ve Ramazan aylarında oruç vakitlerinin, iftar vakitlerinin belirlenmesinde yerel saatler kullanılır arkadaşlar. Şimdi düşünsenize, Türkiye'nin her şehrinin ayrı ayrı saati var. Şimdi uçak saatleri, onun dışında televizyon programlarının falan karışıklıklara sebep olduğunu görebiliriz. Ancak Türkiye'de ortak saat kullanılır. Ortak saatte bir birlik söz konusudur. 13 Türkiye'nin tamamında ya da Türkiye'nin tamamında bir bölgenin saati ortak saat olarak kullanılır. Onu şimdi anlatacağız arkadaşlar. Şimdi ortak saat olayına gelelim. Dünya üzerinde hatırlarsanız 360 tane meridyenimiz vardı. Her meridyen güneşin karşısından 4 dakikada geçerdi. 360 çarpı 4 o da eşittir 1440 dakika yapar. 1440 dakika 1 saat 60 dakikaydı hatırlarsanız. 1440 bölü 60 o da 24 saat yapar arkadaşlar. Dünya üzerinde 360 meridyenimiz vardır. 360 tane yerel saatimiz vardır. 24 tane ortak saatimiz vardır. Ve şu görmüş olduğunuz dünyadaki ortak saat dilimleri. Ve 15 meridyende de bir ortak saat geçer. Şimdi hocam 24 tane ortak saat var demiştiniz. Bir bakalım kaç tane. Burası birinci ortak saat, görüyor musunuz? 15 meridyende bir saat geçer demiştim hatırlarsanız. Şimdi 15, 30, 45, 60, 75, 90 diye devam ettim. Toplam buraya kadar geldim. Toplam 23 tane ortak saatimin olduğunu görüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 19, 20, 21, 22, 23. Hocam 23 tane var burada. 24. nerede dediğinizi sorduğunuzu duyar gibiyim. Peki 24 saatlerimizi şöyle düşünün bir. Saatlerimiz 23.59 olduktan sonra 24 mi yazar saatlerimizde, 00 mu yazar? Tabii ki 00 yazar. Dolayısıyla burası 24. saat dilimi, yani 0. saat dilimidir arkadaşlar.
Bunu ifade etmiş olalım. Şimdi burada şunu da ifade edelim arkadaşlar. 24. saat dilimi var ya, bu ayrıntı önemli. 24. saat dilimi 0. saat dilimi 0'ın 7,5 sağı ve 7,5 solunu ifade eder. O zaman biz 1. saat dilimine 0 ile 15 arası demememiz gerekir. Aynen öyle. Peki ne diyeceğiz? 7,5'dan başlar. 7,5 ile 22,5 arası birinci ortak saat dilimidir arkadaşlar. 7,5 ile 22,5 arası birinci saat dilimi. Peki hocam 15 ne burada? Bu 15 saat ayar boylamıdır arkadaşlar. 7,5 ile 22,5 arasının birinci saatin ayar boylamı 15 doğu boylamıdır. O zaman 22,5 ile 37,5 arası ikinci ortak saatim. Bunun ayar boylamı 30. 37,5 52,5 arası üçüncü ortak saatim. Bunun ayar boylamı 45. 52,5 67,5 dördüncü ortak saat. 67,5 82,5 beşinci ortak saat diye devam eder. Toplam 24 tane ortak saatin olduğunu görürüm. Peki hocam ortak saatte biz hesaplamamızı nasıl yapacağız? Kolay arkadaşlar. Örneğimizi yapalım burada bir tane. 50 doğu boylamı hangi ortak saat diliminde yer alır diye sormuşum. 50 doğu boylamını yazalım. 15 meridyende bir ortak saat geçerdi hatırlarsanız. 50 bölü 15 diyeceğiz. 50'nin içerisinde 15 3 kere var. 3 çarpı 15 45 yapar. 50'den 45 çıkarttığım zaman 5 yapar. Burada ayrıntı burası işte arkadaşlar. Eğer kalan 7,5'tan küçük ise burada olduğu gibi 7,5'tan küçük burası, burası aynı kalır. Dolayısıyla bu 50 doğu boylamı artı 3. saat dilimindedir ya da 3. saat dilimindedir arkadaşlar. Hemen bulalım bu 50 doğu boylamını. Neresi bu 50 doğu? 45 burası, 52,5 burası. O zaman 50 doğu boylamı aşağı yukarı burada. O zaman 50 doğu boylamı hangi ortak saat dilimindeymiş arkadaşlar? Bakar mıyız? Burada 37,5 ile 52,5 arasında yer alır. O zaman 50 doğu boylamı artı 3. saat dilimindedir diye ifade edebiliriz. İkinci örneğimizi yapalım. 69 doğu boylamı hangi ortak saat diliminde yer alır demişiz. Hemen 69'a bakalım. 69 15 meridyende bir ortak saat geçerdi. Bölelim 69'u 15'e. Kaç tane var? 4 tane var. 4 çarpı 15 kaç yapar? 60 yapar. Çıkartalım. Kalan 9. Peki kalan 7,5'tan büyük mü? Evet büyük. O zaman kalan 7,5'tan büyükse buraya artı 1 eklerim. O zaman kaç olur? 5. ortak saat olur arkadaşlar. O zaman burası 5. ortak saat dilimi ise 69'u bulalım arkadaşlar burada. Burası 67,5, burası 60, 67,5. 69 da şu yakınlarda bir yerde. O zaman hangi ortak saat dilimine tekabül etti? Dolayısıyla burası da artı 5. ortak saat dilimine tekabül etti. Doğuda olursa artı 5. Şimdi ifade edeceğiz arkadaşlar. Şu görmüş olduğumuz alanda olduğu için artı 5. saat dilimi ifade ettik. Şimdi burayı tekrar vurgulayalım. Burada verileni 15'e böldüğümüzde kalan 7,5'tan küçük ise aynı kalır.
Kalan 7,5'tan büyükse buraya artı 1 ekleriz arkadaşlar. Şimdi burada ÖSYM bunu nasıl kabul ediyor onu ifade edelim bir. ÖSYM'nin son yıllarda 2012 yılında sormuş olduğu bir ortak saat yerel saat sorusu vardı. Bir de 2017 yılında sormuş olduğu soru vardı. 2012 ve 2017'de aynı böyle sordular. Sıfırın doğusu artı saat dilimleri artı 12, sıfırın batısı eksi 12 eksi saat dilimleri diye ifade ettik arkadaşlar. Sıfırın doğusuna yani sağ tarafı artı saat dilimlerini doğu yarımküre, sıfırın sol tarafına eksi saat dilimlerini ise batı yarımküre diye ifade edebiliriz arkadaşlar. Artı 12 tane doğuda, eksi 12 tane batıda toplam 24 tane ortak saatimiz vardır. Ortak saat olayına biraz daha açalım arkadaşlar ortak saati. Doğusu ile batısı arasında geniş alan kaplayan ülkeler birden çok ortak saat kullanır. Bakar mıyız buraya? Rusya'ya bakabilir miyiz arkadaşlar? Rusya, doğusu ile batısı arasında en geniş alan kaplayan ülkelerden birisidir. Toplam yüz ölçümü 17 milyon kilometre karedir. Bakıyorum burası 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane Rusya neredeyse ortak saat kullanıyor. Görüyor muyuz arkadaşlar? Şimdi ABD'ye bakalım. 1, 2, 3, 4, Alaska'yı da sayarsak toplam 5 tane ortak saati var. Kanada'ya bakalım. 1, 2, 3, 4, 5 tane de Kanada ortak saat kullanıyor. Avustralya'ya bakalım. 1, 2, 3 tane de Avustralya ortak saat kullanıyor. O zaman şunu ifade edelim. Doğusuyla batısı arasında geniş alan kaplayan ülkeler birden çok ortak saat kullanırken doğusuyla batısı arasında dar alan kaplayan ülkeler tek bir ortak saat kullanır. Türkiye gibi, Avrupa ülkelerinin tamamı gibi, İngiltere'si, Fransa'sı, Hollanda'sı, Portekiz'i, Türkiye gibi ülkeler doğusuyla batısı arasında dar alan kapladığı için aynı anda tek bir ortak saat kullanır. Şimdi Türkiye'ye bakalım arkadaşlar. Türkiye 26-45 doğu boylamındaydı hatırlarsanız. Türkiye 26 şurası, 45'i de burası. O zaman Türkiye iki tane ortak saat kullanılması gerekir. Türkiye ikinci saat dilimi ile üçüncü saat diliminin bulunduğu alanda yer alır arkadaşlar. Peki Türkiye aynı anda tek bir ortak saat mi kullanır, birden çok ortak mı saat kullanır? Aynı anda Türkiye tek bir ortak saat kullanır. Türkiye önceki dönemde bir yazlık bir kışlık saat kullanırdı. Bir 30 bir 45'i kullanırdı arkadaşlar. Yazın 45 doğu Iğdır'ı kullanırdık. Kışın ise 30 doğu İzmit'i kullanırdık. Peki niye ileri saat geri saat uygulamasını yapardık? Neden saatlerimizi yaz saati kış saati diye ayırırdık? Bunun uygulamasını ilk arkadaşlar Almanlar yaptı. 1914 ile 1917 yılları arasında Birinci Dünya Savaşı döneminde. Bunun amacı şuydu: enerji tasarrufu yapıldığı düşünülüyordu. Türkiye'de ilk olarak buna 1979 yılında başladı arkadaşlar enerji tasarrufu amacıyla. 1979'dan tam 2016 yılına kadar biz bu ileri saat geri saat uygulamasını yaptık. Ama 2016 yılında biz bu ileri saat geri saat uygulamasından vazgeçtik arkadaşlar. İleri saat geri saat değil, artık yıl boyunca biz 45 doğunun ortak saatini kullanırız. Yani yıl boyunca biz artı 3. saat dilimini kullanmış oluruz arkadaşlar.
Şimdi Türkiye'de yaz saat uygulaması için saatler 1 saat ileri alındığında aşağıdaki illerin hangisinde yerel saat ile ulusal saat arasındaki fark en az olur? Türkiye, hemen çizelim Türkiye haritamızı. Türkiye artı 2 ile artı 3. saat dilimlerini kullanıyordu. Yazın Iğdır'ı kullanıyordu. Kışın İzmit'i kullanıyordu. Buradan bize sorduğu yaz saat uygulaması, Türkiye yaz saat uygulamasında Iğdır'ın saatini kullandığı için fark en az Iğdır'da olur. Cevap E şıkkı olur. Şimdi güneş problemlerine gelelim arkadaşlar. Güneş problemleri de bizim için önemli. Güneş doğuda erken doğar, erken batar, batıda geç doğar, geç batar her zaman için arkadaşlar. Şehirlerin ve ülkelerin güneş karşısındaki konumları farklılık gösterir. Yani doğudaki bir ülkenin güneşin karşısındaki konumuyla batıdaki ülkenin güneşin karşısındaki konumu aynı değildir. Çünkü doğuda güneş erken doğar, erken batar, batıda geç doğar, geç batar. Şimdi bir bakalım. Buradaki ülkede güneş yeni doğmuş. Bu ülkede güneş öğleye yaklaşmış. Bu ülkede tam öğleye yaklaşmış. Bu ülkede ise tam güneş öğle vakti. Saat 12. Aynı şekilde akşamda batmış gördüğünüz gibi. Her şehrin güneşin karşısındaki konumu farklılık gösterebilir. Her ülkenin güneşin karşısındaki konumu farklılık gösterir. Güneş problemleri de bunu sorar arkadaşlar. Şimdi bir örnek yapacak olursak. Burada bir örnek vermişim. Yozgat'ta saat 12 arkadaşlar. Yozgat'ta saat 12 ise bir yerde saatin 12 olması güneşin tepe noktasında olduğunu ifade eder. Ben sormuşum. Yozgat'ta güneş saat 12 tepe noktasındaysa Ağrı'da güneşin konumu nedir diye sormuşum. Şimdi Yozgat mı daha doğuda, Ağrı mı daha doğuda? Ağrı daha doğuda. Ağrı'da saat daha ileride. Ağrı'da saat 12'yi geçmiş arkadaşlar. Yani öğle vaktini geçmiş. O zaman Ağrı'da öğle vaktini geçmişse güneş görmüş olduğunuz şu alanda bir yerde olması gerekir. Yani Ağrı ile Yozgat arasında aşağı yukarı 10 boylam fark var. Burası da saat 12 ise burada saat 12.40 civarı olması gerekir. O zaman Ağrı'da güneşin konumu Yozgat'ınkinden daha ileride olacak. Ağrı'da güneşin konumu aşağı yukarı burada olacak. Peki saati kaç olacak Ağrı'nın? 12.40. Peki Yozgat'ta güneş tepe noktasındaysa İzmir'de güneşin konumu nedir diye sormuşum. İzmir daha batıda. İzmir'de daha güneş 12'ye gelmemiş. Daha güneş tepe noktasına gelmemiş. Aşağı yukarı İzmir'de saat 12.30, 11.30 civarında olacak arkadaşlar. Eğer güneş 11.30 civarındaysa daha tepe noktasına gelmemiştir. Aşağı yukarı şu bölgede bir yerde olacak arkadaşlar İzmir'de güneşte. O zaman İzmir'de saat 11.30. Gördüğünüz gibi güneşin ufuk düzlemi üzerindeki konumu her şehirde farklı. Yozgat'ta tepe noktasında, Ağrı daha doğuda olduğu için güneş 12'yi geçmiş. İzmir'de ise güneş daha 12'ye gelmemiş, tepe noktasına gelmemiş. Bunu da ifade etmiş olduk. Sorumuz şu.
Yukarıda verilen numaralı alanlardan hangisi diğerlerine göre daha doğuda yer alır? Burada baktığımız zaman güneşin batmaya en yakın olduğu yer en doğuda olan yerdir. Dolayısıyla burası batmaya en yakın olan yer. Güneşin batma konumuna en yakın olan yer olduğu için en doğuda olan yer burası arkadaşlar. Cevap Adana. Peki güneşin en batıda olduğu ya da bu bölgenin en batıda olduğu yer neresidir? En batıda olan yer ise burasıdır. Çünkü güneş geç doğmuş, daha geç tepe noktasına bile gelmemiş. Dolayısıyla cevabımız Adana diye söyleyebiliriz. Burada bir örneğimiz var. Çıkmış soru arkadaşlar. Güneş yukarıdaki gibi Kars boylama üzerindeyken Edirne'de hangi konumda görülür? Şimdi Kars ile Edirne'nin konumuna bir bakalım. Kars Türkiye'nin en doğusunda, Edirne Türkiye'nin en batısında. Kars'ta güneş tepe noktasındaymış. Yani güneş 12'ymiş, saat 12'ymiş. Peki Edirne'de kaç olur? Edirne'de saat 12'den önce olur yerel saat. Dolayısıyla 11 civarında, hatta 10.46 civarında olur arkadaşlar. 10.48 civarında olur. O zaman şunu ifade edelim. Kars'ta tepe noktasındaysa Edirne'de güneş daha 12'ye gelmemiştir. 12'den önce olacak. 12'den önce olanlara bakalım. Bu önce değil, bu sonra, bu tepe noktasına gelmiş. Aşağı yukarı 12'den önce olan burasıdır arkadaşlar. Ya Edirne ya Denizli şıkkı olur. Ama baktığımız zaman 1 saat 16 dakikalık fark var aşağı yukarı. Dolayısıyla cevabımız Denizli şıkkı olur. Bu dersimiz burada bitti arkadaşlar. Bir sonraki konumuz yerel saat hesaplamaları, coğrafi konumun 4. bölümü. Videoları beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz de sevinirim arkadaşlar. Teşekkür ederim.